Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Darryl, Brawl Stars'ta Darryl'la Noob gibi oynayacağız. Pro gibi de oynayacağız. Bazen fail'lar da olacak. Bakıp göreceğiz işte. Ha işte, işte. Ha işte işte. Şimdi kötü oynayacağız. Ben bir noob'um. Ben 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 bir noob'um. Ve çok kötü oynuyorum. Aa, hayır. Bana vuruyordu. Bana vuruyordu. Bana vuruyordu ya. Niye bana vuruyorsun? Aa, vuruyordu. Aa, aa. Ya neden beni öldürüyorsun ya? Neden beni öldürüyorsun? Öf ya, hep de üç kupa, üç kupa alıyorum. üç kupayı ne yapacağım ben ya? Öf, neyse tekrar bir maç atayım bari. Belki yenerim tekrar. Şimdi yenmeye çalışacağım ama yenebilirsem belki. Yenersem çok şey olacak. Hadi. Başlıyoruz. Ya bak şu yükleyi sana veriyorum bak bak. Al şu yükleyi al ay ay ay. Ben sana vurmayacağım. Ama sen bana vuruyorsun, böyle bir şey olmaz. Bak şimdi seni koyacağım. Aa, vuruyor bu. Yavaş vuruyor, yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Aa, vuruyor vuruyor vuruyor. Hayır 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 hayır. Vurma. Vurma vurma vurma.
Vurma vurma.
Ne olur vurma.
Ne olur vurma.
Ne olur vurma, ne olur. Hayır hayır, sıkıştım. Öf be. Yine yenemedik ya. Yine yenemedik. Nasıl yine yenemiyoruz?
Belki tekrar maça, bir daha maç atarsam belki yenerim. Hadi. Vursana bana, vur vur. Vurma vurma bana. Bana vurma, ben noobum noobum ben noob. Ya ben zaten bunu, ben zaten buradakiyi yenemiyorum. Sizi de yenemem zaten. Ben zaten hep or ilk başta kaybediyorum. Tekrar kaybetmek istemiyorum ya. Seni böyle oyuncu. Ya bana vurmayın, vurma vurma bana. Ya bana vurma vurma. Evet yine öldük ya. Yine üç kupa, yine üç kupa. üç kupalar bizi bırakmıyor. üç kupalar bizi bırakmıyor ya. Ey. Evet ben proyum. Ve çok iyi oynuyorum. Kimse beni yenemiyor. Kimse beni yenemiyor. Kimse beni yenemiyor. Sen kimsin lan? Lan sen kimsin? Sen kime sataşıyorsun? Ben Allah vuruyorlar lan. Ya bu Mike'lardan bıkmadım ya. Mike'lardan. Neyse dur şu yükü alalım da. Allah vuruyorlar lan. Vuruyor. Ya ama bu ne arkadaşım ya. Yine yenildik. Yine üç kupa. Ben pro da oynayamıyorum. Ben pro gibi de oynayamıyorum. Kendimi ben çok iyi oynuyorum dedim. Yine oynayamıyorum kendim ya. Yine güzel oynayamıyorum ya. Öf. Yine oynayalım bari, yeneriz. Belki yeneriz. Ama hiç pro olamayacağım ben ya. Hiç pro olamayacağım. Ben hiç, ben hiç mi pro olamayacağım ya. Ya ben vuramıyorum seni. Ben vuyamıyorum, vuyamıyorum. Vuyamıyorum ben seni, vuyamıyorum, vuyamıyorum. Bana kayışma. Bana kayışma yoksa sana vururum. Ya bana karışma. Ya karışma, karışma. Ben noobum, noob, noob. Lan bırak. Aa, dur bir gideyim, belki şurada bir şey yoktu. Aa, vay canım indi. Aa. Ay, kaçayım derken vurdular ya.
Ya üf ya, yine mi vuruyorlar bunlar ya? Yine mi vururlar? Yine mi vururlar ya? Ya yeni karakteri başka bir karakter almayayım ya. Başka bir karakter almayayım şimdi. Daryl'la en iyi Daryl oynuyorum zaten. Başka hiçbir karakterle güzel oynayamıyorum zaten. Ya vurma bir vurma bir şataşma bir vurma. Ya bir vurma vurma. Ya vurmasana ya. İşiniz gücünüz vurmak zaten. Lan vurma vurma hocam, hayır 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 hayır. Hayır ben noobum, ben noobum, bana vurma. Sen ona vur. Sen ona vur, o sana vursun. Bana vurmayın, hayır. Hayır vurma bana. Vurma vurma, tik al onu, tik tik. Tik al onu, tik. Tik bana vurma. Aferin tik. Ah yine öldüm. Ya şu tiki koyayım derken koyayım. Ya ben şu tiki koruyayım. Ya ben şu tiki ko- koruyayım derken korumak istiyordum, koruyamadım ya şu tiki. Bak yanımda tik vardı, vuramadım. Yanımda tik vardı, vurmadım. Hemen gittim Bulaz vurmak istedim, o da beni öldürdü ya. Yok böyle bir şey ya. İyiyiz. Ya üf ya. Ya ben hep minop olunur ya. Hep minop olunur. Hep de minop olacağız, noob. Hep noob olamayız, noob. Ya hep noob olamayız. Olamayız hep noob. Aa, bir tane yük alabildim en azından. En azından aa, ikinci yükümü alabildim en azından. Kendimizi güçlendirelim. Aa, benden bir tane daha Daryl var. Bir tane daha Daryl var.
Vurma bana, vurma, vurma bana. Kendimi geliştirdim en azından. Koruyabiliyorum kendimi. Kendimi en azından koruyabiliyor, koruyabiliyorum. Hayır, hayır gelme bana, gelme, gelme, hayır, hayır. Hayır gelme ya, gelme, gelme. Orada altı yüklü var bir tane. Bir tane de üç yüklü var. Ben de iki yüklüyüm. Vurma, vurma, vurma. Zaten vuyamıyorum. Aa, on beş tane kalmış. Ya bu ne? Bu ne ya? Oradan Squeak, oradan Daryl. Öf, yine kaybettik. Ya tekrar maç atayım, bir şey olmaz. Tekrar atayım. Tekrar atalım. Belki bu sefer yenebiliriz. Bu sefer yenebiliriz. İş. İnşallah yeneriz bu sefer. Bir vurma, bir vurma. Bak ben seni öldüreceğim, öldüreceğim ben seni. Hayır vurma bana, vurma. Hayır bana vurma. Vurma bana, vurma, vurma. Aldım işte seni, aldım. Aldım, ilk, ilk adamımı aldım. Evet, o iş. En sonunda birini alabildim ya. Vurma, vurma, uyuma. Ya neden kimse saldırmıyor? Herkes birbirine saldırıyor. Hayır vurma bana. Hayır bana vurma, vurma.
Ya evet, bir alamıyorum şu şellileri, şellileri alamıyorum hiç ya. Aa, on beş düşman yok et almışım. iki yüz elli jeton almışım. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz like atın yani. Görüşürüz arkadaşlar.